Wilson kalk oğlum, sabah oldu. Wilson'cığım. Şşt. Korkunç e, komşu kalkar mısın?
Efendim.
Komşu kalk.
Efendim kalkayım mı?
Hello. Hello neighbor Wilson kalk. Kanka.
Kalktım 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 efendim.
Bana bak. Geçen burada kalmıştık. Bu parkuru bitireceğiz. Bu videoya kaç like istiyoruz? Onu bir söyle bakayım hemen.
Ee, on beş bin like.
Evet arkadaşlar, Baldi ve Wilson sizden on beş bin like istiyor. Bu ne la? Neredeyiz biz?
Ana suyun altında merkez bulduk.
Allah Allah, suyun altında kara var. Şaka gibi. Allah'ım niye ölmüyoruz biz? Ben suya atlayayım bir bakayım. Evet, nice. Öldüm kankacım.
Niye öldün ki? Bak ben çıktım.
Abo. Çıktın mı? Kanka yol varmış da bu ne biçim bir parkur?
Ee, yol varmış.
Biz burayı nasıl geçeceğiz?
Abo, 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 abo.
Abo. Aha. Geçti mi lan? Geçti mi? Aa!
Geçtim.
Bu, bu ne zor bir şey, bana bak. Bana bak.
<laughs>
Allah! Oğlum aa, <laughs> aşağı düştüm ya.
Aşağı düştü.
Ay Allah.
Aa bu ne? yüz elli kilo.
Ne diyor kanka? Ağırlık mı çalışacağız? Dumbbell mu?
Ula kalkmıyor.
Oo. Dur kanka biraz ağırdan al. Dur bekle, geliyorum.
Beni götürüyor.
Kankacığım bir dakika hemen geçme. Gel buraya bak, bana bak. Ben bunu böyle kaldırabiliyor muyum lan? Kalkmıyor bu. Ne yapacağız bunlarla?
Kalkmıyor. Valla bunlar dumble.
Aa. Kanka anladım. Bunlar ne biliyor musun?
Ha?
Denge çubuğu. Bak şimdi buradan geçmeye çalışırsan ölürsün büyük ihtimalle.
Ulan neyin dengesi bu? yüz elli kilo.
Buradan de. Kanka buradan karşıya geçirmemiz lazım bunları. İkisini de. Bak nasıl götüreceğiz?
Hey.
Tutacağız böyle alttan. <laughs> Bir dakika deneyeyim.
Kalkmıyor.
Abi bunu nasıl kaldıracağız biz? Allah Allah.
Sen eskiden sporcuyum diyordun, kaldır bakayım.
Kankacığım ben eskiden sporcuydum da. Bu nasıl kalkacak? Ana Allah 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 çek.
Lan bir çekilsen sen kalk.
Lan oğlum sen niye buraya geliyorsun? Gitsene, ben bu, bu, buradan geçeceğim. Çek şu ağırlığını.
Yo.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan kaldır kaldır.
Geldin yaptığı a, şeye bak. Niye böyle?
Kaldır.
Lan niye buraya getirdin sen? Ben geçiyordum ne güzel. Önüme getirdin.
Lan kaldır.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaldır şunu.
Adam geldi nereye koydu arkadaşlar. Görüyor musun?
Ya bir çekil.
Çek.
<laughs>
Lan git sol taraftan git, sol taraftan. Burayı niye getiriyorsun?
Yo.
Atayım şunu aşağıda. Bakayım. Bir daha gelecek mi? Evet.
Gelmeyecek.
Aha geldi. Tamam canım benim. Hemen seni alıyorum ben. Şöyle alttan bir ağırlığımı vereceğim.
Oo.
Bir dakika.
Aa. Aha.
Kaldırdın mı lan? Evet.
Lan bu nerenin dengesini çubuk?
<laughs> Sen onu zor kaldırırsın biraz.
Çubuk beni yolda bıraktı.
Kankacığım olmazsa bir karşıya gidip mi gelsek? Ne yapsak ya?
Yani o daha mantıklı olur.
Aa, o zaman bunların ne işe yaradığını öğrenmiş oluruz.
<laughs>
Aha ben götürüyorum oğlum, şuna baksana.
Ya ben geçtim ya.
Bak bak bana bak bana bak bana bak. Bana bak, geliyorum. Hayır. Ay Allah'ım.
Gelemiyorsun.
Gelemedim.
<laughs>
Nasıl geçeceğiz oradan?
yüz elli kilo, yüz yirmi beş kilo.
Bekle beni. Hemen hemen gitme. Bekle bekle, hemen gitme. Bitiyor zaten. Bekle, acele ediyorsun.
Aa, oha. Bizim onları getirmemiz lazım.
Ya niye?
Bak burada ağırlıkların sayıları yazıyor. Onları koyup tekneyi hareket ettireceğiz.
Hadi ya.
Vallahi.
Tüh. Nasıl? O zaman iki, iki kişi getireceğiz kanka.
Evet. Bir five minute later deyip bir bekleyelim bir yarım buçuk saat.
Bakayım bir. Abi ikisini getirmek lazım öyle mi?
<chuckles> Aynen.
Bakıyoruz.
Sen şu yüz elliliği al, ben yüz yirmi beş götürürüm.
Hayır, tek başına götüremiyorsun. İkimiz bir ucundan tutacağız. Öyle getireceğiz. Başka türlü gelmez. Dur bakayım, geliyorum. Sen öyle tut.
Gel bakayım.
Bekle canım. Bekle, geldim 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 geldim. Kanka.
Ha ha, bir kilosunu ben sen satacak ben
Heh, aynen öyle, anladın. Aferin.
<chuckles>
Sonunda sonunda kafası bastı arkadaşlar. Geç, geç buraya. Şöyle bir dakika, götür şuraya. Şimdi ben şu, dur, kaldırma öyle.
Kalkmıyor ki. Lan ters döndürdük dumbbell'ı.
Bırak bırak bırak. Dumbbell'ı niye öyle yaptın? Tamam tut, önemli değil ya. Nasıl götüreceğiz?
Aha.
Bir dakika dur bakayım.
Lan çeksene o taraftan.
Hayır abi, yere sürter, olmaz. Şöyle. Lan niye böyle oraya getiriyorsun?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, arkadaşım ya, niye böyle yapıyorsun ya? Bir dakika sür.
Arkadaşım sen niye böyle yapıyorsun ya?
Aa bir dakika kanka, sürükleniyor böyle. Aa vallahi gidiyor.
Yo. <chuckles>
Tüh, aşağı düştü ya. Oğlum biz bunu nasıl götüreceğiz? Bak şimdi dur, bozma bozma, kaldırma oradan, kaldırma, yanlış yapıyorsun.
Vallahi.
Dur, geç ön tarafa. Geç ön tarafa. Ön tarafına, ön tarafına. Alttan ben.
Hemen bura vereyim.
Tamam bekle. Ben de alttan tutayım.
Kaldır bakayım.
Ha böyle teker teker iki defa git gel yapacağız. Bir dakika. Heh. Getir yavaş yavaş.
İnşallah tekne götürürüz. Lan oğlum.
Yavaş yavaş. Gel buraya. Buraya gelsene. Nereye götürüyorsun? Dümdüz geleceksin.
Aynı yoldan mı gideceğiz?
Evet. Ay ya oğlum, aynı yoldan gideceğiz tabii ki. Nasıl gideceğiz? Gel. Yavaş.
Tamam hadi git.
Yavaş, sakin. Acele etme. Yavaş.
Lan sen beni çekiyorsun bildiğin.
Ben hadi hadi hadi. Sen bana ayak uydur yeter canım. Hiç vallahi hadi hadi.
Aha. Aha.
Hadi canım.
Badle geçiyoruz. Badli. Badli. Aa, Badli geçtik.
Helal. Ey yavrum.
Ulan bu yüz yirmi beş kilo hafif şimdi. yüz elliliği nasıl götüreceğiz?
Kanka onu da götürürüz. Şimdi buraya kaçlığı koyacağız?
Sol taraf.
Bu taraf gel. Gel canım. Geç karşıma. Ee, aynı taktik kanka. Bırak. Süper.
Zıbap.
Şimdi aynı yoldan kanka yine sen geç arkaya, tamam mı? O yüz elliliği de getirirsek bu iş tamamdır abi.
Tamam.
Oh, nereye gittin lan? Aşağı mı atladın?
Ben aşağı atladım. Yürümeye üşendim ben.
Ee, ya, en mantıklısı. Keşke beni de atlasaydın. Neyse kankacığım geliyorum.
<chuckles> Hadi gel.
Alt, alttan tut kanka. Vallahi bayağı güzel oldu ha. yüz elli kilo biraz ağır ama bakalım kalkacak mı?
Ah. Ah.
Oo, kas çalışıyoruz.
Ah.
Evet.
Abi.
Evet. Kanka kaldır. Oğlum biz bunu da götürürüz. Çok sarsma, sarsma. Yavaş, yavaş. Yavaş kanka.
Lan döndürüyorsun.
Kanka döndürme. Bir dakika bırak bir yere. Yere bir bırak. Yere bırak. Bir dakika alttan, en alttan. Bir dakika dur. Bir daha tutayım ben. Ben hazırım deyince. Ay.
Dur dur tutamadım.
Ben de tutamadım. Ah, şimdi oldu.
Lan bu ne, tutulmuyor.
Şimdi o, o göbekten tut. Yazıların olduğu yerden tutsan yeterli.
Tamam tuttum.
Kankacım yavaş.
Yavaş.
Lan dur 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 dur.
Durma durma. Devam et. Devam et. Durursak düşeriz. Devam et devam et devam et. Lan bırak.
Lan ben düşüyorum.
Allah cezanı versin senin ya.
<chuckles>
Niye böyle bir şey yaptın?
Lan ayağım kaydı, sen dedim ki yavaş git dedim. Çok soldayım dedim, dinlemedin.
Tüh, tamam neyse. <laughs> Hızlıca gidelim bu sefer. Tamam mı? Dur geliyorum.
<chuckles>
Kanka tut en alttan. Ee, bir dakika olmadı bırak. Ben tutamadım bırak.
Oğlum sen ne yaptın?
Bir dakika kanka. Kanka geniş al bak. Böyle el, ellerini aç sola sağa benim gibi bak. Gördün mü? Bak benim gibi yap. Yanlış tutuyorsun.
Lan böyle tutunca daha kolay gidiyor.
Bırak bir bırak bir. Dengeyi tutamıyoruz ki. Dengeli. Dur bekle bir daha tutayım. Abi.
Lan böyle dengede tutamıyorsun. Yan yana tutacaksın ellerini.
Şimdi oldu işte. Benim oldu abi. Tamam gel.
Tamam benimki de okey. Dur yol...
Dur dur.
Lan nereye gidiyorsun?
Dur dur. Az dur bekle.
<chuckles>
Bekle gel. Gel abi. Durma sakın tamam mı? Durma.
Tamam.
Bas bas topuk abi. Topuk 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 topuk. Allah'ım az kaldı ne olur geçelim.
Allah'ım hadi düşmek.
Hadi. Düşecek la bu sağa doğru devriliyor.
Düşmek.
Allah. Aha helal.
Düşme. Aha geçti.
Helal. Kralsın kobrasın yılansın.
Geç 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 geç.
Gel kanka gel gel. Uçan balona bineceğiz sonunda. Gel kanka açıldı.
Geç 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 geç.
Açıldı mı? Açıldı lan.
Lan yavaş.
Oo gidiyoruz reis. Kanka.
Oo, geç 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 geç.
Oo. Şekilsin, kobrasın, yılansın.
Kafaya bir bak abi, şunu keli böyle şöyle şlak diye vuracağım böyle.
<laughs> Oğlum bırak lan kafamı.
<chuckles> Şlak diye.
Nasıl geçtik ama? Lan gel gel gel. Oha kanka burada ev var. Ama checkpoint'i alalım.
Lan bir checkpoint daha alaydın öyle gideydin.
Evet önce checkpoint'i alalım, kontrol noktasını.
<chuckles>
Kanka bu evden yukarıya doğru tırmanacağız galiba. Çok değişik şeyler var burada.
Galiba.
Aha buradan buradan yol var oğlum gel. Ne yapıyorsun, gel buraya.
Ayağın kokuyor ayağın baldi.
Ayağım kankacım ayakkabım e, kosele olduğu için kokuyor. O yüzden biraz uzak durman lazım benden.
Mesele?
Kosele ayakkabı, kosele altı böyle kosele diyorlar ya, odundan mı oluyor ne oluyor? Ben eğitimciyim.
Tahta ayakkabı giyiyorum kardeş.
He. He Allah Allah ben niye çıkamıyorum lan buraya? Aha.
Aa eve gidiyorum, pembe bayan evi.
Ne pembe ne? Bayan evi ne lan? Bayan evi mi olurmuş?
<chuckles>
Pembe panjurlu ev diyeceğim. Türk filmlerindeki gibi. Evet.
Pembe pajmurlu ev.
Pembe pajmurlu ev. Çıkıyoruz canım. Oo! En üste kadar. Kanka.
Aha geçtim.
Oğlum bu, burada bir hediye paketi var.
Aa hediye paketi var. Bana verdi.
Aa, kanka hediye paketini götüreceğiz. Bulutta bin. Çabuk çabuk. Allah cezanı.
Lan oğlum lan altta boşluk varmış.
Ya sen nasıl bir şabalaksın ya. At hediye paketini aşağıda ben buradan götüreyim onu. Tüh ya. Attın mı? At aşağıya.
Attım.
Gelmedi hediye paketi. Ha, geldi tamam. Tamam şimdi. Oğlum bu hediye paketini nasıl atlayacağız?
Natasha yat aşağı.
Nasıl atlayacağız lan?
Ne bileyim.
Aha atladım valla.
Bana mı sordun alırken?
Oba! Geçtim. Hediye paketini de aldım.
Checkpoint al.
Bakayım checkpoint nerede? Bu hediye paketiyle bir işimiz var. Büyük ihtimalle de nasıl olacak? Lan!
Bir şey diyeyim mi? Bence garanti yok.
Kanka gelmen lazım. Gelmen lazım.
Düştün deme, sen düşüyorsun şu an.
Hayır hayır düşmedim. Hediye paketini bırakırsak olmuyormuş bu iş. Çünkü hediye, hediye paketiyle uçan balonu çalıştıracağız ve parkuru bitireceğiz canım.
Nereden biliyorsun? Nerede yazıyor?
Aa! Kanka.
Aha düştü.
Bu düşüyor hediye paketi, gel. Gel gel gel. Hay Allah ya, tüh. Hediye paketi çok hassas. Almam lazım onu. Kanka seni bekliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Abicim bu hediye paketi niye düşüp duruyor? Kanka çık yukarı.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Çık yukarı oğlum, düşüyor bu.
Oğlum bu ne?
<laughs> Kanka çok tehlikeli. Dur orada.
Lan lan duramıyorum ki.
Bir dakika.
Şu elime ver.
Tamam. Bekle. Düşme sakın, bekle. Ben geleyim alayım, dur. Bekle kanka.
Tamam bak böyle duruyorum ben.
Ay oğlum bu ne biçim parkur ya. Bir dakika kanka. Getir.
Hediye paketi gidiyor.
Getir bacanak. Ver değil mi?
Al bacağını.
Bırak bakayım. Ha tamam. Şimdi sen çık kanka. Ben sana uzatacağım.
Bacanak. Dur dur kelini öptüm dur.
Aman. Aman al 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 aman ha. Al tut şunu. Bırak içine.
Lan dur gider mi der de şimdi.
Dur. Kankacım. <laughs> Ver ver.
Beni al.
Ver hediye paketini.
Beni al.
Tamam sen de çık işte. Gel. Aha.
Lan yavaş.
Ova gidiyoruz. Allah Allah.
Hediye paketini kaldırsam geri mi gidiyoruz?
Hayır hayır sakın ha düşürme. Kanka.
La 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 bug'a girdi.
Oğlum. Sallanıyor bu, bırak.
<laughs>
Hediye paketini bırak. Oğlum karşıda bir adam var. Şunun güzelliğine bak.
Ana Panama'ya geldik. Acun bizi...
Aa, hediye paketi düşecek.
<laughs>
Düşecek, tut şunu. <laughs> Düşecek. Neyse tutalım, elimizde dursun ya. Panama. Ay, aa.
Bir de hediye paketi yukarı çıktığı anda la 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 oğlum indir şunu, geriye gidiyoruz.
Abi tutuyorum tutuyorum. Uçuyor kanka, hediye paketi uçuyor. Bırak, geri mi gidiyoruz?
<chuckles> Daha yeni geri gidiyorduk. Hediye paketini bıraktın ya.
Al. Allah Allah. Elleme bir hediye paketini, bir bırak yere. Bir bırak bakayım.
Yo yo uçuyor uçuyor.
Uçuyor mu? Oğlum kafamı tutuyorsun.
He.
Hediye paketini tutmuyorsun ki.
<chuckles>
Burnumu bırak lan. Burnum.
Burnun güzeldir.
La burnumu bırak la. Burnumu bırak la. Ay Allah'ım, bu uçan balon sabaha kadar gitmez herhalde.
Lan dur.
İnşallah gider bugün. Ne diyorsun canım? He?
Gider gider. Al burnunu bıraktım.
Abo Wilson, karşıda bir ada var. Ne var burada? Ne iş? Ana parkur.
Valla aha. La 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 la.
Parkur düşmesin sakın. Sakın parkur daha bitmez kanka.
Bak şöyle kaldırınca geri gidiyoruz bir anda.
Allah Allah.
<chuckles> Bak.
Tamam tutalım kankacığım. Tamam neyse, boş ver, boş ver canım, boş ver.
<chuckles>
Hiç gerek yok böyle atraksiyonlara. <gasps> Parkura bakar mısın bir? Parkura bak.
Abo abo abo.
Abo bu ne lan? Ee burada son durak mı? Kanka atlayacağız galiba.
Atladım.
Ben de geliyorum. Hediye paketine gerek var mı? Yok herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Arabada bir şey var.
Arabada bir şey var. Ben de bileyim bakayım ya. Merak ettim. Bu araba gidiyor mu acaba? Kanka.
Gidiyor.
Kanka bu arabada uyuyalım, sonra devam ederiz ya. Tamam mı?
Tamam ben arka koltukta yatıyorum, arka beşlide.
Hadi hadi iyi geceler. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.